Tabii'nin Yankı dizinin ikinci sezonuna dev kadro. Ünlüler bir arada. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Cemre Arda, Ali Sürmeli, Erkan Avcı, Nevin Efe gibi oyuncular aynı dizide rol alacaklar. Evet. T R T Tabii'nin Yankı Görünmez El dizisinin ikinci sezon çekimleri başlıyor. Diziyi Ömer Baykul yönetecek. Ozan Aksungur, Oğuz Ayaz ve Ozan Ayaz'ın yazdığı dizi Heybe Yapım imzalı. Yapımcılığını Hilal Betül Ünal ve Sevda Kaygısız'ın üstlendiği ve iki Temmuz'da sete çıkması planlanan dizi güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor. Sevgili arkadaşlar, Murat Ünalmış'ın Vali Ertuğrul Çetinaslan rolüne hayat vereceği dizide, Erkan Petekkaya Teoman rolüyle ekibe güç katmaya devam edecek. Dizinin yeni iddialı transferi ise, Erkan Avcı olacak. Avcı iş insanı Tan Üzüm adıyla, dizinin ikinci sezonuna fırtına gibi bir giriş yapacak. Leyla Lidya Tuğutlu'nun da başrolleri arasında yer aldığı dizide, Fatma Toptaş Şule, Murat Han Fuat, Ali Sürmeli Seyit, Cemre Arda Demet, Nevin Efe Ayten, Sencan Güler Yüztanju, Erdal Küçükkömürcü Güven, Cenan Çamyurdu Vahit, Bedir Bedir Mahmut, Deniz Sarıbaş Neslihan ve Emre Gençtürk Ahmet'e hayat verecek. Değerli dostlar. Peki, Yankı dizisinin ilk sezonunu izlediniz mi ve bu dizi hakkında neler söyleyebilirsiniz? Dizinin yeni kadrosunu nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.